Arkadaşlar koşun koşun ya, beni takip edin. Of Arda ya, 2 saattir koşuyoruz. Biz nereye gidiyoruz? Vallahi ben çok yoruldum, artık koşmayacağım.
Evet ya, Rüzgar doğru söylüyor. Ben de çok yoruldum.
Evet babacım ya, vallahi doğru söylüyorlar. Söyle artık ya, söyle artık. Biz nereye götürüyorsun? Bakın arkadaşlar, gözlerimle gördüm. Kerem komiseri kaçırdılar. Hı, ulan Arda ya, sen ne diyorsun?
Ne? Babam mı kaçırdılar? Ama nasıl oluyor? Kim kaçırdı?
Kim olacak arkadaşlar? Tabii ki de bu pislik herobrine kaçırdı. He, bakayım anneciğim, bu da ne böyle ya, bu da ne böyle? Olamaz babacığım, bizlere getirdin bu herobrine. Biliyorum arkadaşlar, çok korkutucu görünüyor. Ama gözlerimle gördüm, Kerem komiseri kaçırdı.
Arkadaşlar babam bugün görmedim.
Evet ya, ben de görmedim, eve falan da gelmedi. Olamaz yolamaz, o zaman Kerem komiseri gerçekten kaçırmış. Aynen öyle, bir şeyler yapmamız lazım. Babacığım bence buradan kaçalım hemen, biz hiçbir şey yapamayız. Hı, siz ne diyorsunuz? Babam o benim. O pislik Herobrine'den kurtaracağım onu.
Aynen öyle. Gerekirse Herobrine'le dövüşürüz. Ama yine de kurtaracağız babamı.
Ne? Dövüşür müsünüz? Siz kafayı yemişsiniz. Şuna baksanıza. Bu pislik herobrine hepimizi çiğ çiğ yer kardeşim. Hı, ulan Rüzgar amma korkaksın. Aynı korkak tavuk gibisin.
Ayda doğru söylüyor. Babam oysaydı bize yardım edeydi.
Aynen öyle arkadaşlar. O bizi kaç kez kurtardı. İşte şimdi de biz onu kurtaracağız. Hı hı, tamam ya tamam, doğru söylüyorsunuz. İşte ben de sinirlendim, kurtaracağız onu. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım, benim bir planım var. İşte o pislik Herobrine'ı tuzağa düşüreceğiz.
He kardeşim ya, bunu nasıl yapacağız?
Hı, olamaz kardeşim, bu kapı çok güçlü. Aynen öyle, biz bu kapıyı hayatta açamayız. Merak etmeyin arkadaşlar, zaten kapıyı açmayacağız. İşte bu çimenleri kazacağız.
He, çimenleyi mi kazacağız? Bu çimenleyi mi?
Allah Allah kardeşim, ben hiçbir şey anlamadım. Evet Arda ya, ben de anlamadım. Kazınca ne olacak ki? Bakın şimdi arkadaşlar, işte burayı kazıp sonra Herobrine'i dışarı çağıracağız. İşte sonra da bu pislik Herobrine'i tuzağa düşüreceğiz.
Aa, anladım ya anladım. Onu çukuya düşüreceğiz.
Aa babacığım, çok zekisin ya, çok zeki. Aynen öyle kardeşim, bu süper fikir. Evet ya, yapalım hadi. Bu pislik Herobrine'i çukura düşürelim.
Yürü bakalım Kerem komiser, seni kaçırıyorum.
Ulan pislik Herobrine, beni nereye götürüyorsun? Bırak beni diyorum.
İşte geldik.
Ne? Gözlerime inanamıyorum. Burası da neresi? Ulan Herobrine, beni nereye getirdin böyle?
İşte bunlar lazer. Bunlara dokunursan ölürsün.
Hı? Olamaz. Eyvah. Hadi hadi arkadaşlar, şimdi hepimiz kazalım burayı.
Tamamdır kardeşim, işte kazıyoruz.
Aynen öyle, az kaldı ya, az kaldı.
Hoppa ya tamamdır işte bitirdik.
Evet Arda ya, peki şimdi ne yapacağız? Durun durun arkadaşlar, işte şimdi su koyacağım. Hop hoppala, işte su koyuyorum. Çok güzel oluyor ya, çok güzel. Tuzağı hazırladık işte.
Aa kardeşim Arda'ya bakın gerçekten koyuyor.
Evet arkadaşlar, neredeyse bitti sayılır.
Oley be oley çok güzel oydu ya çok güzel.
Hadi o zaman kardeşim, Herobrine'i dışarıya çağıralım. Aa bir dakika arkadaşlar, bir şey unuttuk. Ne? Bir şey mi unuttuk? Allah Allah ya, biz neyi unuttuk? Bakın şimdi Herobrine'in ayağa takılması için işte bunu koyacağız. Aa babacım çok akıllısın. Kesin ayağa takılır buna ve yere düşer.
Evet ya kesin böyle sümük gibi yere düşecek. Evet kardeşim aynen böyle sümük gibi yere yapışacak.
Evet bebek polis, çok komik olacak. <laughs> Hadi o zaman kardeşim, bu pislik Herobrine'i dışarıya çağıralım. Olamaz yolamaz, benim bu lazerlerden ölmeden geçmem lazım.
Ulan Kerem komiser, eninde sonunda öleceksin. Artık benim evimdesin. Kaçırdım seni.
Ulan ya, şu lazerlerden geçmenin bir yolunu bulayım. Ondan sonra da bu pislik Herobrine'in elinden kurtulurum belki.
Ulan Kerem, artık seni kimse kurtaramaz.
İşte şuradan da şöyle geçtim mi işte bu kadar. Ulan pislik Herobrine, geçtim işte ya, geçtim. Ölmedim işte.
Bunları geçmekte ne var? Bunlar bana işlemez bile.
Ne? Gözlerimle inanamıyorum. Bu nasıl olur? Bu pislik Herobrine lazerlerin içinden geçti ama hiçbir şey olmadı.
Aynen öyle. Benim adım Herobrine. Bana hiçbir şey olmaz.
Eyvah, galiba ben bundan kurtulamayacağım. Yandım ben.
Hadi arkadaşlar Herobrine dışarı çağırayım. Kurtarayım babamı.
Olamaz kardeşim, bir sorunumuz var. Onu nasıl dışarı çağıracağız?
Olamaz yolamaz. Onu dışarı çağıramazsak tuzağa düşüremeyiz.
Merak etmeyin kardeşim, onu dışarı çıkartmak çok kolay olacak.
Hı, nasıl yani Ayda? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet baba ya, ben de anlamadım. Onu nasıl dışarı çıkartacağız ki? Bakın arkadaşlar, şimdi beni izleyin. İşte böyle. Kaçın ya kaçın.
Hı, olamaz yolamaz. Sen ne yapıyorsun?
İşte bu kadar. Herobrine pisliği kesin duymuştur bu sesi.
Hı, olamaz. Bu ses de neydi? Kesin bir şey oldu. Benim bir çıkıp bakmam lazım. Ulan Kerem, burada kal. Geliyorum hemen.
Bu pislik Herobrine gelene kadar ben de buradan çıkmanın bir yolunu bulayım.
Aa Ayda demek Herobrine çıksın diye patlattın.
Helal olsun Arda, çok zekice ya, çok zekice. Aynen öyle, Herobrine duymuştur kesin, çıkar şimdi. Evet arkadaşlar, çok büyük ses oldu, çıkacak birazdan. Ve ondan sonra da tuzağa düşecek. Oley be oley.
Ulan ya, bu ses de neydi? Hı? Olamaz yolamaz. Bu da ne? Ne oluyor? Olamaz yolamaz. Ne oluyor ya, ne oluyor? Düşüyorum. Aa!
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Gördünüz mü? Çok komik düştü. <laughs>
Evet evet çok komikti. <laughs> Evet kardeşim aynı sümük gibi düştü.
Herobrine'e bakın arkadaşlar. Suda yüzüyor. Şuna bakın ya, şuna bakın. Çok komik oldu.
Aa, ulan ya bana ne oldu ya, ne oldu? Beni buraya kim düşürdü? Bunu kim yaptı?
Ulan Herobrine, biz düşürdük ya, biz düşürdük.
Aynen öyle tuzağa düşürdük seni. Yukarıya bak ya yukarıya bak. İşte buradayız yukarıya bak.
Hı? Ulan sizi veletler, demek sizdiniz. Çıkartın beni buradan, çok kötü yapacağım sizi.
Biz seni oradan niye çıkartalım? Seni tuzağa düşürdük. Kerem komiseri kaçırmak neymiş gösterdik sana.
Evet ya bir daha babam kaçırırsan çok daha kötü yapayız.
Ulan sizi veletler, sizi çok kötü yapacağım. Bunu yaptığınıza pişman olacaksınız.
Ulan Herobrine bak sen aşağıdasın biz de yukarıdayız. Artık bize hiçbir şey yapamazsın ki yendik seni. Rüzgar doğru söylüyor artık bize bir şey yapamazsın.
Ulan siz öyle sanın. Hı? İşte çıktım bile.
Hı, olamaz yolamaz, çıktı gerçekten.
Eyvah ne oluyor ya ne oluyor? Bu nasıl yaptı ya nasıl? Arkadaşlar biz rüya mı görüyoruz? Yoksa gerçekten uçarak mı çıktı?
Rüyada falan değiliz kardeşim. Gerçekten uçarak çıktı.
Ulan veletler, benim adım Herobrine. Benle uğraşamazsınız. İşte şimdi sizi çok kötü yapacağım.
Eyvah kardeşim, canlı seven kaçsın.
Arkadaşlar koşun koşun. Eyvah çok kötü yapacak bizi.
Kaçın kaçın arkadaşlar, hızlı olalım.
Benden kaçamazsınız. Buraya gelin.
Hı, olamaz. Burası da neresi? Ben nereye geldim? Gözlerimden inanamıyorum. Bu benim resmim değil mi? Eyvah, bu Herobrine benim resmimden bir mezar yapmış. Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Işıklar söndü. Bu Herobrine benim resmimi yapmış. Etrafta kanlar da var. Bunların hepsi çok korkunç ya, çok korkunç. En iyisi çıkayım buradan. Hı, bu sesler de ne? Allah! Sanki bir gülme sesi geliyor. Yoksa ben kafayı mı yedim? Yok yok ya, gerçekten geliyor. En iyisi kaçayım buradan. Arkadaşlar koşun koşun. Peşimizde Herobrine.
Evet kardeşim geliyor ya geliyor. Gelin gelin şuraya girelim. Buranın tepesine çıkalım.
İşte tamamdır. Çıktık işte.
Arkadaşlar keşke buraya çıkmasaydık.
Bebek polis doğru söylüyor. Burası çok yüksek bir yer.
Evet kardeşim, Herobrine ya buraya gelirse o zaman ne yapacağız? Zaten çok yüksekteyiz. Kaçacak yerimiz de yok.
Merak etmeyin arkadaşlar. Bence kurtulduk ondan. Buraya çıktığımızda görmedi.
Aa, gerçekten mi? Kurtulduk mu ondan?
Evet kardeşim, kurtulduk ya kurtulduk. Oley ve oley. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs oley.
Ulan sizi veletler, siz benden kurtulduğunuzu mu sandınız? Benim adım Herobrine, benden kurtulamazsınız.
Hı, olamaz yolamaz. Herobrine.
Olamaz, bizim arkamızdan gelmiş.
İşte şimdi yandık.
Ulan Arda hani gelmemişti, hani görmemişti?
Ne bileyim bebek asker, ben öyle sanmıştım. Bizi takip etmiş.
Tabii ki takip ettim. Ben sizi bırakır mıyım? Buraya çıkarak çok kötü hata ettiniz. Şimdi burada öleceksiniz.
Ne? Ölecek miyiz? Nasıl öleceğiz? Sen ne diyorsun?
Evet Herobrine, ne ölmesi ya ne ölmesi. Sen neler saçmalıyorsun?
Sizi bu yüksekten aşağı atacağım. İşte böyle öleceksiniz. Paramparça olacaksınız.
Ne? Bizi buradan aşağı mı atacaksın? Hayır ya hayır, bu kesin şaka yapıyor.
Ulan velet, ben hiç şaka yapar mıyım?
Eyvah arkadaşlar, bu Herobrine bizi yüksekten aşağı atacak.
Herobrine, ben yüksekten çok korkayım. Noyuy noyuy, beni aşağı atma. Noyuy noyuy, yapma bunu. Acı bana.
Madem yüksekten korkuyorsun, ilk olarak seni aşağı atacağım. Hop, gel bakalım.
Hı, olamaz yolamaz, şuna bakın. Bebek polisi elini aldı, onu aşağı atacak.
Arkadaşlar noyuy noyuy, bir şeyler yapın. Kurtarın beni. Aşağı düşmek istemiyorum. Yere düşersem paramparça uyuyum. Bu yası çok yüksek ya, çok yüksek.
İşte şimdi onu aşağı atıyorum.
Olamaz arkadaşlar, atacak gerçekten. Bir şeyler yapmamız lazım.
Olamaz, ne yapacağız ya ne yapacağız? Dur bakalım Herobrine, hiçbir şey yapamazsın. Eğer çocuğumu atmaya kalkarsan seni bu lazer silahla vururum.
Hı, olamaz, silah var, hem de lazer silahı. Tamam tamam Kerem, bırakıyorum, ateş etme sakın.
Güzel, bırak hemen, yoksa ateş edeceğim.
Oley be oley, kurtuldum.
Şimdi sana yine de ateş edeceğim çünkü beni kaçırmıştın.
Hı, hemen kaçmam lazım.
Vuramadım ya vuramadım, kaçtı hemen o pislik.
Olsun babacığım, sen beni kurtardın. Oley be oley.